Yine ucuz, orta, pahalı çeşitinde de olacak
Oğlum hastane yemeği ne ya?
çünkü. Bayağı yüksek fiyatlı da var. Düşük fiyatlı hastane de olacak. Onlara gideceğiz. Kantinlerine gireceğiz ve yemek yiyeceğiz.
Ha kantinde yiyor. Şey değil.
Muhtemelen şöyle düşünüyorum. Izgara köfte yiyebilirim. Çünkü hemen hemen köfte her hastanede bulunuyor özelde. Onun için direkt köfteden girebilirim gibi geliyor. Tabii gittiğimde de bir bakarım. Ben hazırım. Siz de hazırsanız hadi başlayalım.
Ha krom şey, ufkunda da olmuş ya.
Şimdi ilk hastanemiz Başkent Hastanesi. Özel Başkent Hastanesi'yiz kardeşim.
Aa bizim burada da var.
Buraya gireceğiz ve burada köfte yiyeceğiz. Haydi gelin. Başkent'teyiz. Özel Başkent Hastanesi'ndeyiz kardeşim, Altunizade'de. Burada bir porsiyon köfte yiyeceğiz. Şimdi
Bir şey diyeceğim lan bayağı iyi ha.
biz yedik biraz. <laughs> Allah'tan başında fark ettik, mikrofonu takmamışız kardeşlerim. Şöyle 4 adet köfte var. Hatta bir kısmını da yedim. Rus salatası, salatalık turşusu, domates, patates var.
Rus salatası mı?
Şöyle hemen sizle beraber şöyle bir sallayayım. Köfte hazır dondurulmuş değil. Direkt kıymayla kendilerinin yaptığı bir köfte. Lezzetten o belli direkt.
Aa o önemli.
Sağlıklı yaşa Furkancığım.
Ben de açım şimdi yemek yemeye gideceğim. Ben de pilav zannettim ilk başta.
Genellikle yeşillik meşillik koyarlar ama bunlar Rus salatası koymuş.
Dur kaç para onu merak ettim.
Çekmek istiyorum. Plastik çatal ve
Nefret ederim. Plastik çatal ve bıçakla bir şey yemekten nefret ederim.
bıçak. Görüyor musun? Bildiğin kıyma.
Allah kahretmesin ayıp lan.
Ve saçma sapan baharat yok yani burada. Yani normal bildiğin evde yaptığın köfte gibi. 4 adet var ama bir tık büyük gibi. Fiyatı kardeşlerim bunun 270 lira. Nasıl sence Furkitay?
270 lira nasıl ya? Ne dediniz o işe?
Yani hastaneye göre eğer köfte güzelse
Güzel. 350 arası değişiyor ama bak kardeşim sana şöyle vereyim tadına. Köfte direkt bence şeyde yani hazır olmayan ev yapımı. Şimdiki hastanemiz Acıbadem arkadaşlar. Acıbadem Hastanesi'ne geldik.
Aa burası iyidir.
Burada da yine köfte yiyeceğiz kardeşim. Hastaneden çok dış. Otel gibi biraz ama hadi gelin içeriye bir dalalım.
Üf, köfte çok severim.
Hadi buyurun. Hastane önünde incir ağacı anne. Lan bu türküyü işte lira
Bebek baba.
Ne yiyeceğiz?
patron ceza. Şimdi <laughs> otel görünümlü bir hastaneye geldik. Acıbadem'e geldik. Acıbadem Hastanesi'ndeyiz. Altunizade'deki Acıbadem'e geldik. Şimdi burada da yine klasik köftemizden sipariş ettik kardeşlerim.
Köfte ekmek mi yiyeceğiz? Köfte yiyecek. Ha şey deniyor.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani içerisi bir restoran gibi. Hani direkt böyle bir değil mi? Lüks bir kafeye, restorana gelmiş gibi. Zaten burası da böyle bir hastane havasında da değil. Allah kimseyi de düşürmesin her anlamda.
Amin.
Hastaneye yani. Şey gibi oldu sanki buraya düşürmesin gibi oldu yani. Hastaneye düşürmesin. Ben siparişimi verdim. Gelince buradayım kardeşim.
Yani şimdi diğerine göre bir tık daha böyle şey görünüyor. Yani restoranvari görünüyor. Ne diyorsunuz? Ama sanki köfteler de hazır köfte.
Evet, dondurulmuş köftelerimiz şöyle geldi.
Evet.
Bu direkt hazır köfte kardeşlerim. Tipten anlıyorsun değil mi direkt?
Yani benziyor diyor.
Evet. Kokusu da öyle veriyor zaten o şeyi vibe'ı.
Ha. Burada ekstra pilav var. Soğuk da olsa. Ama şöyle cacık, şöyle bir cacık koymuşlar buraya.
Kaç para sizce?
Biraz sıvı gibi değil gibi abi.
Biraz cacık. Cacık cacık Furkan. Kanka baharatlı falan bu. Kötü bir köfte değil ama hazır. Yani lezzetsiz değil ama hazır. Pilav bence sıcak olabilirdi. Pilav biraz daha sıcak olması iyi olurdu.
560'da yoktur ya. Bence 300 lira falan.
Patates de aynı şekilde beklemiş bir patates.
Vallahi Beril'cim ben de acıktım bilmiyorum.
Bu. Bunu süzme yoğurtla yapmışlar. Hani baya bir ekşilik var.
Aa, bayılırım süzre.
Umarım ondandır. Evet. Hani meze tarzında yapmışlar falan da ama şey ekşi bayağı. Yoğurttan dolayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü burasının hastaneni düşünsene bozuk bir mal sattığını. Öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz. Ben Acıbadem'de Maslak şubesinde bayağı bir zamanımız geçmişti.
Ben de gözlerimi Acıbadem'de çizdirmiştim.
Sezgin'in Atlas'tan önceki düşüğünde.
Ben 300 dedim ya.
Orada yeme içme olayını bayağı yaptık. Allah bir daha yaşatmasın o günleri de. Orası sanırım en eskisi. Yani şöyle iddia ediliyor. Türkiye'deki birçok iyi doktorlar falan bu hastanelerde falan bulunuyormuş ondan sonra. Gerçi bizim Sezgin'in Allah da var. Cem Hoca vardı. Sezgin'in o düşük döneminde yani adam. Bunlar böyle dal riskli gebelik biz.
Kaç para kaç para?
Ama çok böyle profesyonel şekilde halloldu. Bir iki haftamız öyle. Ama işte böyle hastaneye gelin böyle çıkar arkadaşlar. Bu tek başına tıraş. Kötü değil de hazır yani.
Kaç para?
Sallıyorum. C markasıysa ondan sonra
Oha. Oha.
<laughs> Yok.
400 lira değişti yani. İçeceği falan aldı işte 450 lira olur. Hani bunun yanına bir kola, ayran bir şey alsaydık. Değil mi?
Evet.
450 rahat bulurdu.
Sen de acıkmışsın abi.
Ben acıktım, çok fena acıkmışım ya ben. Gömdüm yani direkt. Furkan tost ne kadardı lan, çok merak ettim.
185 lira.
Oha.
Hadi bakıyorum. Başlamak için. Tıkladık abi. Menü. Bakıyoruz. Kahvaltılıklarda olur. Sade kanat, soğanlı yumurta, Nutellalı kruvasan, kaşar peynirli gözleme 225 liraymış mesela.
Oo, 225 lira
Gözleme öylesi. Tostu
Kaşarlı tost 160.
gözleme.
85 lira.
Light tost 195. Domates, salatalık, zeytin ve patates kızartması var yanında şeyin.
Of.
Tostun. Hani şöyle bir açılsa ha tostlar göre şaşırtıcı. Umarım lezzet açısından iyidir. Buraya göre biraz yüksek geldi bana. Porsiyon köftesi. Burada da fiyat şaşırtıcı biraz. Biraz şaşırtıcı. Umarım lezzet açısından iyidir.
Kaç para?
Buraya göre biraz yüksek geldi bana. Bir sipariş Dur kardeşim, VPN'imi kapatayım Instagram'ıma.
Ya bu da hazır.
Girdim çıktım. VPN'i açık bırakarak girmiyorum ben Instagram arkadaşlar. VPN'i kapatıyorum. Çünkü ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Sakata geliriz.
Yani bu da güzel görünmüyor. Kaç para diyorsunuz? Ve buraya göre yüksek dediyse bunun da bir 400 lirası vardır. Bak ben diyeyim size. Bekleyin bakacağım şimdi.
Ekmeğin arasına köfteyi koy abi.
Ekmeğimi açarım.
Biberini, salatanı hepsini bas.
Ay ya ben de böyle yiyorum ya.
Koyduk.
Evet evet aynen böyle yiyorum.
Pilav
Pilav koymam.
Pilavı üstüne bir kaşık atarsın ağzına abi.
koymayayım. Tamam şöyle.
Kaç para hadi?
Ne bolluğu falan güzel de lezzet olarak akmadı.
Kayış.
Ette bir kayışlık. Vallahi hızlı yedim. Neyse. Şimdiki yaklaştı. O zaman diğer hastaneye
Bir dakika kaç para? Kanka yazmamışlar. Nasıl ya?
500 saat böyle geldik. Burada inelim. Buranın kantinine geçeceğiz. Şaşırtıcı biraz. Biraz şaşırtıcı. Bir tık daha. Çünkü öbür bakarak bir şey olur. Salata yiyecek diyor.
Nerede yazıyor?
Kullanmak su var. Direkt mi? Gel. İyi bir köfte yemek isterim ben. Yani yeşil güzel ama gayet güzel.
Soğan bas koy abi. Bir pilavı
Koymuş sağ olsun. Ama ben 320 lira.
320 lira.
Yeşil sunu falan güzel ama 320 liraya iyi bir köfte yemek isterim ben. 320 liraya
Ulan az önce 400 liraya köfte yedin ayol. 400 lira yedi ya.
Yeditepe Üniversitesi'nin hastanesi kardeşlerim. Burada da aynı şekilde köfte gömeceğiz. Hadi buyurun gelin. Evet şimdi Yeditepe Üniversitesi hastanesine geldik kardeşlerim.
Ay ben çok acıktım.
Değişik bir yere oturduk. Değil mi Furkan? Mavili falan böyle camları mamları falan dış kısmı böyle şeyli.
Ben de gideyim köfte yiyeyim bari dışarıda. Yani çok karışık tabak ya. Görüntüsü de güzel değil köftenin baksanıza. 400 diyeceğim ben buna.
Tabağın sunumu falan yani sanki seninle bir 5 yıldızlı restorana gelmişim gibi.
Köfte çok evet.
Dilim bile sürçtü, heyecanlandım. Bak ekmek, ketçap, mayonez. Burada zeytinyağı salata için limon. Şöyle dondurulmuş değil. Hazır gibi durmuyor. Şu an içini de göstereyim.
gerekiyor koy.
Acıktın mı?
375 mi diyor?
Anlaşmışlar. 4 köfteden fazla koymuyor diye. Ama ben bu porsiyonu hep 5 köfte diye biliyorum Furkan. Sen?
Yok 4.
Hadi gerçek sulu.
Hep 4 koyuyorlar. Sabah. <laughs>
Ya. Gerçek. Bu arada nasıl içeride yemeniz lazım?
Olabilir.
Kanka sanki yansla Albert'leri söyle. Bunlar işte soğan, patates ve soğan halkası arkadaşlar gerekiyor.
Para.
Yani taraflarda görüyor. Evet kardeşlerim, bir videonun daha sonu yeniyorsa önce de patates ve soğan patates.
Ben bunu beğenmedim. Kanka delireceğim fiyat yazmıyor.
Böyle. Sonra tam değerlendirme yaptım. Tepe Üniversitesi lüks bayağı tabii ki köfte söyleyeyim size. Ya işte heyecanlandım. Bak ekmek, ketçap koyduk.
Nerede 475?
Şu an baharatlı patates falan.
Eşitli benim. Güzel.
Porsiyon. Şuna bak. Hı? Fazla değil zaten. Yaptık burada sana bu 390 lira.
Sol yukarıda mı? Ha. Oğlum ben uyuyorum galiba ha. Bir şey söyleyeyim. 190 lira. Ben bunu yemem ya. Ben bunu yemem aga. Yani pişmemiş gibi görünüyor.